Anasınıfında en sık duyulan cümlelerden biri şudur. Kurallara uymakta zorlanıyor. Sıraya girmiyor. Oyuncağını paylaşmak istemiyor. Beklemeye tahammül edemiyor. Hayır dendiğinde öfkeleniyor. Birçok ebeveyn bu noktada endişelenir. Benim çocuğum mu problemli? Kuralları hiç mi öğrenmeyecek? Evde mi yanlış yapıyoruz diye düşünür. Bu videoda anasınıfında kural öğretmenin neden bu kadar zor olduğunu, çocukların kurallara neden direnç gösterdiğini ve hem evde hem okulda işe yarayan gerçekçi çözüm yollarını örnek olaylar üzerinden konuşacağız. Önce en önemli noktayı netleştirelim. Okul öncesi çocuklar için kural neden sonuç değil, duygu üzerinden algılanır. Yani çocuk kuralı anlamadığı için değil, kendini güvende hissetmediği için kurala direnebilir. Şimdi bunu örneklerle açalım. Örnek olay bir. dört yaşında bir çocuk evde istediği zaman oyuncakla oynuyor. Okulda ise şimdi topluyoruz deniyor. Çocuk bağırıyor, ağlıyor, direniyor. Burada çocuk kurala uymak istemiyor değildir. Burada çocuk kontrol kaybı yaşıyordur. Evde kontrol onda, okulda kontrol başkasındadır. Çözüm olarak kurala küçük bir kontrol alanı eklemek çok işe yarar. İki dakika sonra mı toplayalım yoksa şu oyunu bitirince mi gibi bir seçim çocuğun direncini ciddi şekilde azaltır. Örnek olay iki. Bir çocuk her gün aynı kurala tekrar tekrar itiraz ediyor. Sanki hiç öğrenmemiş gibi. Ebeveyn ve öğretmen yoruluyor. Her gün söylüyoruz, hala niye yapmıyor? Okul öncesi çocuklarda kural bir kez öğrenilip kalıcı hale gelmez. Tekrarla, deneyimle ve tutarlılıkla yerleşir. Çözüm, bilmiyor gibi değil, öğrenme sürecinde gibi yaklaşmaktır. Aynı kuralı sakin, aynı cümlelerle her gün yeniden hatırlatmak, beynin öğrenmesini destekler. Örnek olay üç. Bir çocuk, kurala uymadığı için uyarıldığında çok öfkeleniyor. Bağırıyor, eşyaları fırlatıyor. Burada kural değil, duygu regülasyonu devrededir. Çocuk, engellenmeye karşı yoğun bir duygusal tepki yaşıyordur. Çözüm olarak kural anında uzun açıklamalar yapmak işe yaramaz. Önce duyguya eşlik etmek gerekir. Şu an çok sinirlendin demek çocuğun sakinleşmesini kolaylaştırır. Duygu sakinleştikten sonra kural hatırlatılır. Örnek olay dört. Bir çocuk kurallara evde uyuyor ama okulda uymuyor ya da tam tersi.
Bu durum ebeveyni şaşırtır. Burada genellikle ev ve okul kuralları arasında tutarsızlık vardır. Evde esnek olan bir kural, okulda katı uygulanıyorsa çocuk zorlanır. Çözüm, ev ve okul arasında mümkün olduğunca ortak bir dil oluşturmaktır. Evde de okulda olduğu gibi sırayla konuşma, oyuncakları birlikte toplama gibi kuralları küçük dozlarda uygulamak çocuğun uyumunu artırır. Örnek olay beş. Bir çocuk kuralları kişisel algılıyor. Öğretmen bana kızdı, beni sevmiyor gibi cümleler kuruyor. Burada çocuk kuralı kendisine yönelik bir reddedilme olarak algılıyor. Çözüm olarak kural ile çocuğu ayıran bir dil kullanmak çok önemlidir. Bu kural herkes için geçerli. Bu kural sınıfın düzeni için gibi cümleler kuralın kişisel olmadığını gösterir. Örnek olay altı. Bir çocuk kurallara uyduğu günlerde bile hiç fark edilmediğini hissediyor ama kuralı bozduğunda hemen dikkat çekiyor. Bu durumda çocuk olumsuz da olsa dikkat çekmeyi öğrenir. Çözüm, olumlu davranışı görünür kılmaktır. Bugün sırada çok güzel bekledin, toplarken yardım ettiğini fark ettim gibi cümleler kurala uyma motivasyonunu artırır. Şimdi genel bir çerçeve çizelim. Okul öncesi dönemde kural öğretimi zor olur çünkü çocuklar dürtüseldir. Duygularını düzenlemekte zorlanırlar. Kontrol ihtiyacı yüksektir. Soyut kuralları anlamakta zorlanırlar. Bu yüzden kural öğretimi ceza ya da baskıyla değil, güven ve ilişkiyle yürür. Ebeveynler için en etkili yaklaşımı özetleyelim. bir. Az ve net kural. Çok kural, çok direnç demektir. iki. Tutarlılık. Bugün var, yarın yok olan kural işe yaramaz. üç. Duyguyu gör, kuralı koru. Duyguyu kabul etmek, kuraldan vazgeçmek değildir. dört. Model ol. Çocuklar kuralları en çok yetişkinlerin davranışlarından öğrenir. Unutmayın, okul öncesi dönemde kural öğretmek, itaat öğretmek değildir. Bu süreçte çocuk, sınırları, başkalarının haklarını ve kendini düzenlemeyi öğrenir. Bu da zaman ister. Doğru yaklaşımla kurallar çocuğun düşmanı değil, güven kaynağı haline gelir. Bir sonraki videoda okul öncesi dönemde okul dışı gezilerin çocuklara neden bu kadar faydalı olduğunu örnek olaylarla ele alacağız. Videoyu kaydedebilir, benzer içerikler için kanala abone olabilirsiniz.